Yepyeni bir günden herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Hafta başında zaman yönetimini konuştuk. Sonra evimizde biraz işler yaptık, planlamalar yaptık, bir şeylerle uğraştım. Bugün bir mola verip tekrardan bize yine çok iyi gelecek, çok güzel bir konu. Bence zaman yönetimiyle de bağlantısı var. Ertelemekten nasıl kurtuluruz? Bunun üzerine güzel bir kaynak kitabı araştırdım sizin için. Birkaç da video dinledim. Ondan aldığım notlarla kendi tecrübelerimi birleştirip verimli bir video hazırlamaya çalışacağım. Umarım keyif alarak izlersiniz. Umarım işinize yarayacak bilgiler olur ve burada olduğunuz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Kanalımda kendimi aslında iyileştirme çabamı göstermeye çalışıyorum. Sadece bir hayatımı değil, sadece temizliklerimi, sadece yaptığım işleri değil. Ben hayatın her günü kendimi iyileştirmeye çalışarak geçiren biriyim ve bu yolda öğrendiklerimi, bana iyi gelen şeyleri size anlatarak da daha çok kişiye ulaşmanın verdiği mutlulukla daha büyük bir keyifle hayatıma devam ediyorum. Ayrıca sizleri tanımak da çok güzel. Kanalımda aslında bir kadının hayatına dokunabilecek birçok şey var, bir çaba var. Temizlik çabalarımı gösteriyorum, düzen kurma çabalarım, eşya azaltma çabalarım, eski bir eve geldim, yıpranmış bir eve geldim, onu güzelleştirmeye çalışmalarım, kendimle ilgili bedenime iyi bakma çabam. Artık buna geldi sıra çünkü belli bir aşamadan sonra. Manevi olarak nasıl iyi hissedebilirim? Bununla ilgili manevi olarak yaptıklarım ve kişisel gelişim olarak neler yapabilirim? Bunlar aslında bunların hepsini bir araya getirdiğinizde bize emanet olan bu hayatımızı nasıl daha güzel yaşayabiliriz, nasıl daha verimli olabiliriz ve bunu yaşama çabam var ve yaşadıklarımı da paylaşma çabam var diyorum ve hemen konumuza geçiyorum. Bu kitabı gördüğümde dedim ki bunu kesinlikle inceleyip paylaşmalıyım arkadaşlarımla dedim. Yani bir şeyleri yapma kitabı, yani bir şeylerin üstesinden nasıl gelme kitabı. Birinci bölüm, ertelemenin temel sebebine, aslında önce kökenine inelim sorunun. Etrafınıza baktığınızda herkes meşgul, herkesin hep bir yapacak işi var. Teknolojinin bununla çok büyük bir ilgisi var tabii ki. Yani eski zamanla bugün zaman arasındaki en büyük farklardan biri bu elimizde olan teknolojik cihazlar. Ama onun dışında beynimiz iki türlü çalışıyormuş. Kitaptan öğrendiğim bilgileri aktarıyorum. Bir tanesi diyor ki önce keyif aldığın şeyi yap, ondan sonra işlerini yap. Bir tarafı da diyor ki hayır, önce işini yap, sonra keyif aldığın şeyi yap. Ve sürekli bunun arasında bir çatışma yaşayarak biz de tarafımızı seçmeye çalışıyoruz. O gün canımız isterse önce keyif aldığımız şeyi yapıyoruz. O gün canımız isterse önce e, iş yapmamız gereken işle güne başlıyoruz. Ama bekleyen işler olunca da bu sefer bir vicdan azabı hissediyoruz. Bunu nasıl çözeriz? Bununla ilgili çok güzel pratik yöntemler anlatacağım size. Ertelememizin temel sebebi ne? Evdeki bir şeyleri, yapacağımız hayatımızla ilgili bir şeyleri erteliyoruz diyoruz ya. Birincisi, bu işi yapamam diye korkuyoruz. Daha baştan korkuyoruz. Örnek vereceğim, diyet için erteliyorsunuz bir gün bir gün. Neden? Veremeyeceğinizden korkuyorsunuz. Dayanamayacağınızdan korkuyorsunuz sürece. Ertelemenin ikinci sebeplerinden biri gecikmeye Korkusu. Hemen sonuç alamamanın vereceği huzursuzluk. Tez canlı olanlar bu konuda daha çok sorun yaşayacaktır. Bir şeye başladığınızda hemen bitsin istiyorsunuz ama o süreç uzadığında bu sefer strese giriyorsunuz. O stresten kaçmak için de beyin o işi erteliyormuş. Üçüncü sebebi değeri unutuyoruz. Bir işi yaptıktan sonra onun bizde oluşturacağı o iyi hissi düşünmeyi unutuyoruz. Yine kiloyla ilgili örnek vereceğim. Diyet yapmanın sonucundaki o sağlıklı bedeninizi hissettiğinizde yaşayacağınız huzurun ne olduğunu başta kendinize hatırlatmamız gerekiyor ertelememek için. Ama sadece diyet diye bakarsak tabii ki erteliyoruz. Sonucu düşünmek gerekiyor. Dördüncü olarak erteleme sebebi farkında olmamak, farkındalığın unutulması. Sonra bir gün arkanıza bakıyorsunuz ki ben neleri ertelemişim. Bazen büyüklerimiz söyler, her hiçbir şeyi erteleme, her şey yaşında yapılıyor. Her şey yaşayarak, yaparak ilerle derler. Bunu da zaman zaman kendimize hatırlatalım. Dört adımda güne mini bir terapiyle başlamamızı tavsiye ediyor kitap. Her sabah kendimize önce şu soruyu soralım diyor. Önce bir duygu. Bu işi yapmazsam nasıl hissedeceğim? Bir diğeri vizyon. Mesela bu işi yapan kişileri aklınıza getirin. Bak o kişi nasıl yapıyor bu işi? Kendini nasıl buna motive ediyor? O yapıyorsa sen de yapabilirsin. Bu kıyaslama değil yalnız. Hani kıyas ya da kıskançlıktan çok farklı olarak örnek alma. Vizyon olarak onu kendinize örnek edinme anlamında söylüyorum bunu. Sonra bir ufak plan. Bu adımı atmak için sırada ne var deyin ve böyle gününüze bu şekilde başlayın. Yani neler yapıyoruz? Önce bir duygumuzu yokluyoruz. Bu işi yapmazsam nasıl hissedeceğim? İkincisi vizyon olarak birini örnek alıyoruz. Yani yapan kişinin nasıl yaptığını kendimize hatırlatıyoruz. Üçüncü olarak planlama yapıyorsunuz. Nereden başlayabilirim? Nasıl olabilir? Dördüncü olarak da hani bir sonraki aşamasında ne olacak? Bunu yaptıktan sonra ne olacak? Bunu böyle kendinize düşünüp güne başladıktan sonra birçok işin gözünüze büyümeyeceğini ya da ertelemeyeceğinizi söylüyor. Örneğin ütüye başlayacaksınız. Bir sürü çamaşır var. Gömlekler, çocukların kıyafetleri ya da işte sizin kendi kıyafetleriniz. Ütüyü yapmazsam nasıl hissedeceğim? İyi hissetmeyeceğim. Ütüyü yapanların düzenlerini kendinize hatırlatıp sonrasında nereden başlayabilirim? Sadece gömleklerden başlayayım. Bugün sadece gömlekleri ütüleyeyim. Şu kadarcık zaman sürecek zaten. Benim için bir gömleği ben işte dört dakikada falan ütülüyorum. beş gömlek varsa yirmi dakikada bitecek zaten. Kalanını istersen sonra yapabilirsin diye kendimi bir rahatlatma. Ama baktığında zaten işe önemli olan başlamak. Başladıktan sonra diyorsun ki aman dört tane gömleği ütüledim. Şu çocukların kıyafeti zaten küçük. Aradan onları da çıkartayım diyorsunuz. Tamamen bunu yapıyorum. Çocukların kıyafetlerini ütülüyorum. Sonra baktım orada benim zaten üç beş parçam var ütülenecek. Kendiminkileri de görünce diyorum ki e, bu kadarını ütüledin. E şunu da ütüle diyorum. Onları da ütüleyip böylelikle hepten ütüyü aradan çıkartmış oluyorum. Bunu başka ev işleri için de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu benim kendi taktiğimdi bu maddeye uygun olarak. Kitabın ikinci bölümünde şimdi ertelemenin ne olduğunu gördük. Neden ertelediğimizi gördük. Ufak tefek tüyolardan bahsettik. Bu bölümde tam olarak yöntem veriyor. İşleri daha keyifli, daha verimli yapabilecek yöntemleri, ertelememenizi sağlayacak, size böyle gözünüze büyütmeyecek yöntemleri anlatıyor. Birinci olarak Pomodoro tekniği. Bu Pomodoro tekniğinden ismini unutun.
yirmi beş dakikalık bir teknik. Ben bunu ders çalışırken uyguluyorum, spor yaparken uyguluyorum, birçok şeyde uyguluyorum. Her yirmi beş dakikada bir beş dakika mola vererek ya da on dakika ne kadar isterseniz bu şekilde o işinize devam etmek ve günde bunu dört set yapmak. Yani nasıl? Ben ders çalışırken uyguluyorum. Çocuklarınıza da bunu söyleyebilirsiniz. yirmi beş dakika ders çalışıyor. Sonra bir beş on dakika dolaşsın, hava alsın, isterse telefonuna baksın. Telefonu dışarıda bırakarak tekrar bir yirmi beş dakika daha çalışmasına devam edebilir. Çünkü yirmi beş dakika beynin konsantrasyonu için çok ideal bir rakam olarak söylüyor kitap. Hani sonrasına çıktığında belki konsantre, dikkatli alabilir. Ben bunu sporda biliyorsunuz uyguluyorum. Sporu kesinlikle böyle otuz dakika yapamıyorum evdeki sporu. Leslie'nin mutlaka yirmi dakikası. Ben de yirmi dakika mesela sporda. Bazen zorluyorum, yirmi beş dakikayı da çıkıyorum ama otuz dakika beni çok zorluyor. Bir kere baştan gözümde büyütüyorum. otuz dakika çok geliyor. Aynı bu taktiklerin hesabına uygun bir şekilde yirmi yirmi beş dakika bir şeyle uğraşıp sonrasında ara verip tekrar o işe devam ederek böylelikle e, yapacağınız işi daha fark etmeden yapabilirsiniz. İkinci teknik olarak kitap. Çok mutlu oldum burada bunu gördüğüm için tekrar. Benim size daha önce söylediğim beş dört üç iki bir taktiğini söylüyor. Yine bir başka yazarın kitabı bu. Bu da aynı şeyi söylüyor. Gözünüze büyüttüğünüz işi beş dört üç iki bir sıfır sıfır deyince kalkıyorsunuz. Hemen başlıyor. Bunu uygulayanlar olmuştu. Bana yorumlarda yazmıştınız. Hepiniz için çok mutluyum. Uygulamayan varsa da, üşenen varsa da bugün bir denesin. İçinden desin beş dört üç iki bir sıfır. E kalkayım o zaman deyip kalkıp bir yerlerden başlayabilirsiniz bir şeylere. Üçüncü teknik olarak Kanban diye bir teknik. Yani adını yine önemsemeyelim. Yapılacak işler, yapılan işler, biten işler. Bazı insanlar yaptıklarını görmek ister. Diyorum ya size, takvimde benim görmem lazım. Yani aslında benim uygulayacağım takvimdeki iş sistemi de buna biraz. Karşımda görmezsem odaklanamıyorum, planlayamıyorum, konsantre olamıyorum. Benim böyle bütün çerçeveyi görmem lazım. Günlük yapacağınız işleri defter tutanlar için söylüyorum. Yapılacak olanlar, yaptıklarınız ve biten işler, yani devam eden işler ve biten işler şeklinde böyle bir kağıda yazarsanız, defterinize yazarsanız belki bu da size iyi gelen bir taktik olabilir. Böyle yaptıklarınızı görmek sizi iyi hissettirip daha çok yapmaya teşvik edebilir. E, bunu da deneyebilirsiniz. Dördüncü teknik çok güzel. Şimdi bu da neden, neden diye sorma tekniği. Öyle söyleyebilirim, Türkçe'ye çevirebilirim. Kitap gene yabancı bir dilde bir kitaptı. Bir şeyi yapmak istemiyorsanız kendinize bu şeyle ilgili beş tane soru sorun. Neden yemek yapmak istemiyorsunuz? Mesela yemek yapmayı sevmiyorsunuz. Mutfağa girmek istemiyorsunuz. Neden istemiyorsunuz? Yemek yapmayı sevmiyorsunuz. Neden? Çünkü hep aynı yemekleri yapıyorsunuz. Neden? Yeni tarif denemeye vaktim yok ya da bulamıyorum. Çok tarif var, seçemiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Neden? Planlama yapamıyorum. Liste oluşturamıyorum. Bunun da ne? Demek ki sizin basit yemekler ve haftalık bir liste yapmanız gerekiyor.
Buna göre de günlük planlama yaparak başlamanız gerekiyor. Böylelikle aslında siz yemek yapmayı sevmiyor değilsiniz. Ne yapacağınızı bilmediğiniz için o işe başlamak istemiyorsunuz. Ama bunu baştan çözerseniz yemek de sizin için keyifli hale gelir. Çok açık söyleyeyim, ben de yemek yapmayı, aynı yemekleri yapmayı hiç sevmiyorum. Kanalımda sürekli farklı tarifler gösteriyorum size. Ben kendimi motive etmek için yapıyorum. Farklı tarifler denediğimde ben mutlu oluyorum. O yeni tarifin tadının heyecanını, onu beklemek, onun böyle nasıl olacağını merak etmek, ilk tadım anı. Bunlar bana yemeği çok keyifli hale getiren şeyler. Ertelemeyi çözmek için kitabın üçüncü bölümünde iletişim kuvvetlendirmekten bahsetmiş. Bunun da psikolojik olarak iyi geleceğini söylüyor. Daha bizim gevşememizi ve evle bağımızın güçlenmesini sağlayacakmış. Örnek olarak akşam yemeğinde herkes aynı saatte masada olur. Hiç kimse telefonuna, hiçbir şeye bakmaz. Herkes yemeğini yer ama yemeğini bitiren kalkmaz. Masada böyle bir on dakika bile olsa herkes gününde ne yaptığını anlatır. O gün nasıl vakit geçirdiğini, onları etkileyen olayları anlatır ve böylelikle bir aile bağı güçlenmesi olur. Bunu tavsiye ediyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Bir diğer teknik olarak yine iletişim bölümünde içini ferahlat ve içindekileri dök diyor. Bir işi yapmaktan rahatsız oluyorsunuz. Herhangi evdeki iş yükünden yoruldunuz, eşinizden destek istiyorsunuz. Bunu söylemeniz gerektiğini söylüyor. Bunu söyleyenleriniz var. Ben de söylüyordum ama sonra ben bırakmıştım. Karşılık alamayınca kendimi yıpratmamak için kendim yapabileceğimi söylemiştim her işi. Ama sonrasında şöyle olmaya başladı evin içerisinde. Kızlara anlatıyorum ben. İşte ben bu iş bir tek benim görevim değil. Bu evde hepimiz yaşıyoruz. Bu işler hepimizin işleri. Yani bu ev hepimizin evi diyerek herkesi eve dahil etmeye çalışıyorum. Onların da bu evi sahiplenerek yani evde bir şeylere yardım etmelerini sağlıyorum. Aynı zamanda eşim de yine bunları duyarak aslında evin içine daha çok dahil olmaya başladı. Aslında anlatmak, yani dırdır etmek değil, söylemek, yaptırmak, zorlamak değil ama anlatmak. Bazıları anlatmaktan da etkilenmeyecektir muhtemelen ama herkes aynı değil. Herkesin farklı farklı huyu suyu var. Benim evimde konuşmak, anlatmak işe yarıyor. Daha çok bağsal anlamda anlatmak, yani zorlamak değil, hiç kimse hiçbir şeyi zorlamak değil ama bağ kurarak, ilişki kurarak ve eğiterek aslında biraz da eğitiyorum. Çocukları eğitirken eşime de eğitmiş oluyorum. O da gerekeni üstüne alınıyor ve mesela son zamanlarda bulaşık makinesini boşaltmaya başladı. Kendi isteğiyle o an mesela kalkıyor, mutfağa bardak almaya gittiğinde makineyi boşaltıp çıkıyor. Ben bu durumdan çok memnunum. Ben onu zaten söylemek istemiyordum. Yani sürekli birine bir iş söylemek beni yoruyordu. Söylemektense onun da o işe sahiplenmesinden yanaydım. Umarım böyle devam eder. Umarım hiç yapmayanlar da böyle en azından bir makineyi boşaltma işini olsun alırlar ya da çamaşır işini ne yapabiliyorlarsa herkesin evin işine dahil olması en büyük arzum. İletişim bölümünün bir diğer maddesinde teşekkür etmenin de önemini söylüyor. Ben açıkçası eşime teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim diyorum. Hani toplamışsın, sağ ol, iyi oldu benim için diyorum. Çocuklar Oyuncak topladığında teşekkür ediyorum. Toplamadıklarında kızmıyorum. Diyorum ki bu sefer toplamayı unutmuşsunuz. Ben sizin yerinize topluyorum ama bir dahakine bunu toplamayı unutmayın diyorum. Böylelikle bir orta yol bulmaya çalışıyoruz. Kitabın dördüncü bölümünde alışkanlıklarımızdan bahsediyor. Yine ertelemeye sebep olabilecek alışkanlıklarım. İlk maddeye şunu koymuş. Sürekli telefona bakarak iş yaparsanız o işi yapamaz. Evet, o işin verimini kesinlikle azaltıyor. Daha önce başıma geldi. Ben bazen video yükledikten sonra iş yapmaya başlıyorum örneğin. Sonra yorumlarınızı merak ediyorum. İşimin her arasında hani o az önce bahsettiğim taktik gibi değil. yirmi yirmi beş dakika bir şey yaparak değil. beş dakika bir şeyle uğraşıyorum. Bir, bir yeri topluyorum. Hemen telefona bakıyorum. Bir yere bakıyorum, telefona bakıyorum. İşte bu çok verimsiz. İşinizi verimsizleştiriyor, kendinizi kötü hissettiriyor. Onu odaklanarak yapıp onun sonucunda kendimize ödül olarak e, o telefonu aldığımızda belki bir kahve eşliğinde çok daha keyifli olacağını ve sizi işi yapmaya daha çok motive edeceğini söylüyor. Rutinleri oluşturmanın yine önemine değinmiş. Rutinler hepimizin hayatını kurtaran şeyler. Biz bu kanalda bunu çokça kez konuşuyoruz. Birçok kitap aynı yere geliyor bazı noktalarda. Yine bu bölümde de demiş ki planlı yaşamak çok iyi bir şey. Plansızlık insanı strese sokar ve işlerin ertelenmesine sebep olur. Bunları daha önce uzun uzun konuşmuştuk. Planlı olmak çok güzel. Lütfen planlı yaşayalım. Kitabın sonunda da demiş ki planlı yaşamaktan bahsettikten sonra değerlendirmek, kendimizi değerlendirmek. Kendimizi de değerlendirelim. Bir bakalım şöyle nasıldık, biz nasılız, nasıl iş yapıyoruz, nelerde eksiyiz, böyle gibi hani kendimize sorular sorup nasıl daha iyi olabiliriz? Bunu kendimize soralım diyor. Benim her zaman için yaptığım şeylerden bir tanesi. Ve bunu eleştirel bir şekilde yapalım ki hani çözelim. Yani sonuçta her zaman iyi taraflarımızı kendimize söylersek geliştirecek bir taraf bulamayız. İyileri de söyleyelim, olumsuzları da söyleyelim ki olumsuzları da iyiye çevirerek sonra da kendimizi ödüllendirelim. Artık videonun sonu geldi. Burada da şunu anlatmak istiyorum. Bugün konuştuğumuz her şeyin özetinde hiçbir şeyi gözümüzde büyütmeden küçük adımlarla başlarsak her şeyi başarabiliriz. Mükemmel olmak zorunda değil, en iyisi olmak zorunda değil. Önemli olan çabalamak, denemek ve bir şeylere başlamak. Ama bunu devam ettirmek. Yapabileceğimiz işleri kendimize yüklemek ve bir süreklilik sağlamak. Bu kadar basit. Küçük adımlar büyük mutluluklar getiriyor. Burada bugün söyleyeceklerim bu kadar. Bugün böyle bir şeyler anlatmak istedim size. Konuşmamı istediğiniz başka konular varsa onları da bana yazarsanız onlar üzerinden de araştırmalar yapıp size anlatmaktan çok büyük mutluluk duyarım. Çok seviyorum araştırmayı. Daha da çok sevmeye başladım. Sizlere iyi geldiğini gördükçe daha da böyle beni araştırmaya teşvik etmeye başladı. Bildiklerimi, gördüklerimi, okuduklarımı anlatmaya devam edeceğim. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız kanalıma çok katkı sağlamış olursunuz. Yarın yeni bir videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım.